Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Ben hep <laughs> her videoda artık klasik oldu. Özür diliyorum ara verdiğimiz için. İnanın gerçekten çok yoğun iş hayatı olsun, özel hayatı olsun çok yoğun gittiği için video çekmeye fırsat bulamıyorum. Sorularınız birikti. Ben bugünkü videomuzda sizlerin çok sıklıkla sormuş olduğu Yunanistan'da S-300'ün olmasının sorun yaratmaması ama Türkiye'deki S-400'ün varlığının neden sorun yarattığını açıklamaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle bunu tabii ben her videomda artık dilime pelesenk oldu ya, algı yönetimiyle ilgili bir video da yaptım biliyorsunuz. Şimdi bunu söyleyenlerin çoğu aslında gerçeğin ne olduğunu çok iyi biliyorlar ama özellikle algı yaratmak için belli bir şey için, amaç için çalışan insanlar. Sizlere ben doğruyu söylemediklerini düşünüyorum. Ben elimden geldiği kadar bu konuyu bu videoda açıklamaya çalışacağım. Etki ajanı dediğimiz insanlar dünyanın her ülkesinde var. Ben bunlara kızmıyorum. Yani bu dünyada etki ajanı içermeyen, olmayan bir ülke yok. Türkiye'de de etki ajanları var. Bunlar özellikle kendilerinin düşünce tarzında bir kamuoyu yaratmaya çalıştıkları için böyle şeyler yapıyorlar. İşte sanki mağdur bir Türkiye varmış gibi algılar yaratmaya çalışıyorlar. Türkiye mağdur falan bir ülke değil. Türkiye aslanlar gibi egemen bir ülke. O yüzden öncelikle S-300'ü çok iyi anlamamız lazım, felsefesini. Sonrasında S-400'ü anlayalım ki bu Yunanistan'daki S-300, Türkiye'deki S-400 meselesini daha iyi açıklamaya çalışmış olayım sizler için. Bu olayı anlamak için anlatmak için ben daha önce bir video çekmiştim Kaner Kurt kanalında. O videoyu izleyenler için bu ikinci baskı gibi olacak. Ben tekrar özür diliyorum izlemiş olanlardan ama çok soru geliyor bununla ilgili. Hem oradaki arşivi kendi kanalıma taşımak için hem de bu soruyu cevaplandırmak için ben bu videoyu çekmek ihtiyacı hissettim. Arkadaşlar bu olayın felsefesi anlamak için çok gerilere gitmemiz lazım. Ben her zaman söylüyorum, askeri havacılıkta her olay zincirle birbirine bir halka gibi bağlı olduğu için en başındaki olayı çok iyi bilmezseniz işte günümüzde böyle bir tane YouTuber çıkar, bir eli oklavalı uzman çıkar, bildiğin algı yaratır, yalan söyler, birçok insanın aklı karışır. O yüzden olayın kaynağına, doğuş anına kadar gitmemiz lazım. Şimdi İkinci Dünya Savaşı ile ilgilenen arkadaşlar bilirler. 1941 yılında Nazi Almanyası Polonya üzerinden Barbarossa Operasyonu adıyla bir harekat başlattı ve Sovyetler Birliği'ne saldırdı. Nazi Almanyası çok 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 kısa sürede çok büyük toprak elde etti bu Barbarossa Harekatı'nda. Moskova önlerine kadar geldiler. Moskova'nın banliyölerine kadar geldiler ve bu harekat sırasında Sovyet Hava Kuvvetleri çok ağır darbeler yedi. Neredeyse tamamen yok oldu batı tarafındaki Sovyet Hava Kuvvetleri. Burada Almanların kullanmış olduğu Blitzkrieg denen yıldırım harekatı çok büyük bir etki gösterdi. Ve buradaki Stuka saldırı uçakları ile özellikle Rus Hava Kuvvetleri çok kısa sürede yok edildi. Yani tamamına yakın yok edildi, batı tarafından bahsediyorum. Ve Almanlar çok kısa sürede çok büyük toprak elde ettiler. Peki bunu niye söyledim? Bunu şundan dolayı söyledim. Bu olay Sovyetlerin, Rusların DNA'larına ve genlerine işledi. Bunlar çok büyük ders çıkarttılar. Yani o çatışmanın, o savaşın o kısmını kaybetmiş olmaları Ruslarda çok büyük bir şok yarattı. DNA'larına ve genlerine işledi. Ve bunlar, Ruslar, Sovyetler şunu çok iyi anladılar ki Bu kadar büyük bir ülkeyi sadece hava kuvvetleriyle savunmak imkansızdır. Zaten Rusların, yani Sovyet'in, Rusların şu anda parası yok. Sovyet'in zamanında da çok paraları yoktu. Hiçbir zaman Amerika kadar zengin olmadıkları için ve Amerika kadar küçük bir ülkeleri olmadıkları için böyle bir yöntem seçtiler. Nasıl bir yöntem seçtiler? Hava kuvvetlerinden çok hava savunma sistemlerinin geliştirmeye, üretmeye ve ülkelerini buna donatmaya ağırlık verdi Sovyetler. Bu da çok yerinde, çok mantıklı bir karardı. Çünkü bu kadar büyük bir coğrafyayı, bu kadar büyük bir ülkeyi hava kuvvetleriyle o kadar küçük bir bütçeyle savunmanın imkan ihtimali yok ve savunamadılar. Almanya'ya karşı bile savunamadılar savaşın başında. Ki Soğuk Savaş sırasında tabii ki Amerika'nın dehşet dehşet bol maddi kaynakları, ekonomik kaynakları ve ham madde kaynaklarıyla baş edemedikleri için Ruslar, daha doğrusu Sovyetler, hava kuvvetlerinden çok hava savunma sistemlerine ağırlık vermişlerdir. Şimdi burada birkaç örnek vermek, yani bir yere size dikkatinizi çekmek istiyorum. Mesela şu anda bile günümüzde bile, yani ben hayal görüyorum şu anda, yani nükleer silahlar olmadan konvansiyonel bir şekilde Rusya Amerika'ya saldırmaya kalksa, Amerika'yı Amerikan hava savunma sistemlerinden çok Amerikan hava kuvvetleri koruyacaktır. Ama Amerika Rusya'ya saldırmaya kalksa Rusya'yı Rus hava kuvvetlerinden çok Rus hava savunma sistemleri koruyacaktır. Bu bütçe meselesi başta olmak üzere ve coğrafyanın küçüklüğü ve büyüklüğü ile alakalı bir şey. Şimdi Soğuk Savaş'ın başında Ruslar, daha doğrusu Sovyetler anladılar ki biz NATO ile mücadele etmemizin bu şekilde tek yolu var. Bizim hava kuvvetlerinden çok hava savunma sistemlerine ağırlık vermemiz lazım. Bu halkanın da işte ilk örnekleri bu U-2 casus uçak krizinin kahramanı olan SA-2, işte sonra SA-5, SA-6, SA-8 gibi hava savunma sistemleri. Ki bunların bir kısmı omuzdan atılan Manpads şeklinde sistemler. Bu halkanın, bu zincirin çok kısa kesmek gerekirse en son örneği de S-300. Hava savunma sistemler sistemi şeklinde çalışan bir hava savunma sistemi. Ruslar bunu çok iyi kullandılar ve kullanıyorlar. Yani özellikle Sovyetlerin NATO ile olan sınırı, yani bu Sovyetlerin batısı ve kuzeyini böyle bir ağ ile örerek onlarca, yüzlerce, binlerce radar, sensör, algılayıcı gibi bir hava savunma şemsiyesi kurarak kendi ülkelerini savunmaya kalktılar. S-300 de bunun son örneğidir. Bizim İngilizce'de IADS dediğimiz, yani Integrated Air Defense System denen, yani iç içe geçmiş halkalar şeklinde birbirine bağlanmış, bir ağ şeklinde birbirine bağlanmış hava savunma sistemler sistemi şeklinde çalışan bir yapı. Bunun içinde tabii onun Türkçesinden bilemiyorum. Fazlalık galiba Türkçe. Yani İngilizce'de buna redundancy deniyor. Redundancy şeklinde, yani bu erken uyarı, erken ihbar veya komuta kontrol sistemlerinden birisi vurulursa veya düşmanın yapacağı bir elektronik karıştırmayla o kısım çalışmaz hale gelirse birinin açının diğerinin kapatması, diğerinin açının bir başkasının kapatması şeklinde çalışan iç içe geçmiş şemsiyeler ve halkalar şeklinde iç içe geçmiş hava savunma sistemler sisteminin son halkasıdır S-300 ve çok mantıklı bir şeydir Rusların yaptığı bu şey. Zamanında Sovyetlerin, günümüzde Rusların.
Çünkü bu kadar büyük bir coğrafyayı, tekrar ediyorum, bu kadar düşük maliyetle bir hava kuvvetleriyle savunmanın imkanı yok, yapamazlar. O yüzden çok çok daha ucuz olan, üretmesi daha az para gerektiren, daha kısa sürede üretilen hava savunma sistemlerine Ruslar zamanında Sovyetler hep ağırlık vermişlerdir. S-300 bu şekilde doğmuş bir hava savunma sistemidir. S-300'ü asıl ihtiyaç duyulmasının sebebi, yani S-300'ün kendine özellikle tehdit algısı olarak gördüğü şey NATO'nun Rockwell B-1 Lancer süpersonik stratejik ağır bombardıman uçağının devreye girmesidir ki bu uçak çok alçak irtifadan çok yüksek süratlerde uçabilen, radarlara yakalanmamak için alçaktan uçuyor. Yani havanın çok yoğun olduğu düşük irtifada inanılmaz yüksek süratlerde uçan ve görece radar izi düşük bir nükleer saldırı yapabilecek stratejik bir ağır bombardıman uçağıdır. Bu uçağın B-1 uçağının devreye girmesi NATO tarafından. Ondan sonra hareket yarıçapı gerçekten çok büyük olan F-15E'nin, yani bu bir taktik saldırı uçağıdır F-15E. Hareket yarıçapı çok çok yüksek bir uçaktır F-15E. F-15E'nin devreye girmesi. Benzer şekilde F-117 stealth taktik bombardıman uçağının da devreye girmesi gibi tehdit algıları yüzünden başta B-1 olmak üzere S-300'ün tasarımına gidilmiştir. S-400 ise S-300'ün bir geliştirilmiş ve modernize edilmiş versiyonudur. Bunu da çok kısaca anlatmak gerekirse S-400'ün tasarımına sebep olan asıl olay 1991 yılındaki Birinci Körfez Savaşı'nda ki Rusya gerçekten o zaman Sovyetler Birliği çöküyordu. Rusya çöküyordu. Sovyetler diye bir ülke kalmamıştı. Bu savaşı takip eden Rus ajanlar ve Rus Hava Kuvvetleri, Rus Genelkurmay çok büyük bir şok yaşadı. Şimdi gerçekten dantel gibi örülmüş, çok büyük bir sükseyle yapılmış Irak'ın hava savunma sistemleri vardı. Bunu başka bir videoda detaylı anlatırım. Belki de sevgili Hakan Kılıç'la böyle bir video yaparız. Bu konunun asıl uzmanı Hakan'dır kardeşim. Şimdi bu Birinci Körfez Savaşı'nda gerçekten çok iyi tahkim edilmiş, çok iyi yerleştirilmiş. Yani o zamanın dünyadaki en iyi hava savunma sistemlerinden biri kabul edilen İran hava savunma sistemini NATO'nun bir anda silip atması, anında yani çok kısa süre yok etmesi, işte NATO hava gücü tarafından, işte Amerikalılar oradaydı, İngilizler oradaydı. Ki burada F-117 taktik saldırı uçağının çok büyük bir önemi var. İşte Amerikalıların yapmış olduğu elektronik karıştırmanın çok büyük bir önemi var. Taktiklerin çok büyük bir önemi var ve güdümlü mermilerin tabii ki çok büyük bir önemi var. Ben güdümlü mermi derken mesela Tomahawk gibi seyir füzelerinden bahsediyorum. Bunların hepsinin bir arada kullanılması Irak hava savunma sistemi çok kısa sürede yok etti. Gerçekten yani bunu o zamanki Rus ajanlar şok geçirerek böyle yani yutkunarak izlemişler. Bunun yani İran hava savunma sisteminin bir anda yok edilmesi, sonrasında 1995 ve 1999 Bosna ve Kosova savaşlarındaki benzer NATO gücünün benzer başarıları, yani o zaman da F-117'nin varlığı, sonrasında AWACS uçakları ve daha da önemlisi E-8 Joint Stars diye bir uçak var, E-8. Ülkemize pek bilinmiyor bu uçak ama bu uçak gerçekten çok çok yüksek uzun mesafelerden çok hassas şekilde yer hedeflerini tespit edebilen Aynı zamanda havada bir komuta kontrol sistemi gibi davranan, yani savaş harekat merkezi gibi davranan bir uçaktır E-8 Joint Stars. Bu uçağı biraz araştırın bence. Bu uçağın varlığı, işte AWACS uçakları, gene F-117'nin varlığı bu Bosna ve Kosova savaşlarında NATO hava gücünün karşısında düşmanların çok rahat bir şekilde ezilmesi Ruslarda bir tedirginlik yarattı ve S-300'ü modernize ederek S-400 hava savunma sistemini açığa çıkartmışlardır. S-400'ün kısa felsefesi bu şekildedir. Sizden gelen sorulardan biri de işte F-35 ile S-400 aynı anda bir ülkede olursa ne olur? Buraya girmeden önce ben başka bir şey anlatmak istiyorum. O konuya birazdan gireceğiz. Bir soru daha soruyorsunuz yoğun olarak. Yani bir ülkede, yani mesela Türkiye gibi bir NATO üyesi ülkede hem S-300, S-400 neyse bir, yani Rus hava savunma sistemi hem de işte Aster 30, Patriot gibi işte NATO hava savunma sistemleri olursa ne olur aynı anda? Yani hava savunma sistemi F-35 değil. Yani S-400'de NATO hava savunma sistemleri aynı anda bir ülkede olursa ne olur şeklinde bir soru var. Hiçbir şey olmaz. Yani ne olabilir? Yani burada Sayın Arda Mehmetoğlu'nun çok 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 güzel bir örneği var. Ben ona saygılarımı sunuyorum ve o örneği bir daha vereceğim. Kendisi çok güzel açıkladı. Mesela şöyle bir şirket düşünün. Bir şirket var. Siz bu şirkette çalışıyorsunuz. Onlarca, yüzlerce çalışanı var bu şirketin. Bu şirket yapısı gereği Windows işletim sistemi kullanıyor. Siz de işe girerken işte bunu kabul ederek bu işe başlamışsınız. Sonra arada 15-20 yıl geçiyor. Artık siz emekli olmaya yaklaşmışsınız. Siz bir anda diyorsunuz ki artık ben Windows kullanmayacağım. İşte iPad kullanacağım. Evet, kullanabilirsin. Kimse size kullanamazsın diyemez. Hatta bunu belirli arayüzlerle sisteme entegre de edebilirsiniz. Burada da sorun yok ama yani şöyle oluyor. Yemek molalarında size konuşmamaya başlarlar. Çay, kahve aralarında sizinle sohbet etmemeye başlarlar. Zamanla böyle bir sistem dışına itilirsiniz. Duygusal olarak, yani teknik olarak burada bir sorun yok ama işin bakın ben bir mühendisim. Ben bu işin tabii ki altında diplomatik sorunlar var, siyasi sorunlar var. İşte NATO üyesi bir ülkenin nasıl olur da Rusya'dan hava savunma sistemi satın alır gibi gurur meselesi de yapıyorlar. Bunlar ayrı konular. Yani ben olayın teknik boyutunu söylüyorum. Bu olayın yani S-400'ün sisteme entegre edilememesi teknik açıdan bir sorun ama bunun dışında Türkiye egemen bir ülke. İstediği yerden istediği silahı aslanlar gibi alır. Aldık. Aslanlar gibi de kullanırız. Kullanıyoruz. Kimseye hesap vermiyoruz. Bu başka bir konu yani. Kullanamayız diye bir şey yok. Kullanıyoruz ama böyle işte siyasi, diplomatik veya gurur meselesi şeklinde sorunlar çıkabilir. Bir de olayın yani S-400'ün NATO sistemine entegre edilmemesi ayrıca bir sorun. Yani mesela yani NATO öyle güzel bir hava savunma şemsiyesi kendi içine kurmuş ki mesela yani Rusya veya başka bir ülke, yani NATO üyesi olmayan bir ülke bir yerden bir balistik füze fırlatmaya kalksa veya başka bir tehdit içeren bir hareket yapsa o füzeler çıkarken bütün NATO üyesi ülkeler o ağa entegre oldukları için görüyorlar. İşte ama bizim S-400'ümüz onu görse bile diğerleri haber veremeyecek veya başkaları görse biz onu S-400'e vurmaya kalksak ki balistik füze vurma yeteneği S-400'ün çok fazla yok diye biliyorum. O daha çok hava soluyan hava hedeflerine karşı tasarlanan bir sistem S-400. Yani sisteme entegre olmaması teknik açıdan bir sorun. Yoksa bir ülkede hem Rus hem NATO hava savunma sistemleri olamaz diye bir şey yok. Biz egemen bir ülkeyiz. İstediğimiz sistemi kendimiz geliştiririz. İstediğimiz ülkeden de satın alırız. Kimse de hesap vermez ki vermiyoruz. Karşısında sorunlar çıkıyor. Bunlar yüzleşmeye göze alıyorsak ki alıyoruz. Bir egemen bir ülkeyiz çünkü. Burada hiçbir sorun ben görmüyorum. Peki gelelim videomuzun asıl manşet konusuna. Bir NATO üyesi olan Yunanistan'da S-300 olması neden sorun değil de Türkiye'deki S-400 milletin ağzına diline dolandı vakti zamanında. Bunu anlatmak için olayın gene biraz geçmişine gitmek lazım. Yoksa bu el oklavalara falan kalırsak, YouTuber'lara, Twitter üstadlarına kalırsak olayı sonundan anlatıyorlar. Yunanistan'da S-300 var, sorun değil, neden bizimki sorun? Türkiye ile uğraşmayın, bilmem ne şöyle böyle. Algı yaratmaya çalışıyorlar. Algı. İşte bunu da anlamak için olayın geçmişine gitmek lazım. Çünkü ülkemizdeki bu eli oklavalı uzmanlar, bazı YouTuber'lar, Twitter üstadların büyük çoğunluğu olayı sonundan anlatıyorlar. Başından değil. Sonundan anlatırsanız şöyle olur. Yunanistan'da S-300 var, sorun değil. Türkiye'deki S-400 sorun olur. Ama başından anlatacaksınız. Biz gerçekleri söylüyoruz. Benim algı yaratmak gibi bir amacım yok. Şimdi arkadaşlar, 1990'ların ikinci yarısında Yunanistan değil, Güney Kıbrıs Rum kesimi durup dururken Rusya'dan S-300 hava savunma sistemi sipariş etti. Yunanistan hiçbir zaman S-300 istemedi. Yunanistan bizim yaptığımız gibi gidip de böyle parasını bastırıp direkt Rusya'dan S-400 var arkadaş falan almadı. Böyle bir şey yok. 1990'ların ikinci yarısında Güney Kıbrıs Rum kesimi Rusya'da S-300 hava savunma sistemi sipariş etti. Türkiye'de çok haklı olarak buna karşı çıktı. Çünkü Rumlar dedi ki Güney Kıbrıs Rum kesimi bunlar işte oranın yüksek bir dağı var. Trados Dağları üzerine koyacaklarmış arkadaşlar bunu. Trados Dağları üzerine bu S-300 radarlarını koyarsanız işte bizim Konya'ya kadar hava sahamızı kontrol edecekmiş arkadaşlar. Yok ya. <laughs> Çok komikler. Türkiye dedi ki haklı olarak siz dedi Rusya'dan bu sistemi alırsanız Güney Kıbrıs Rum kesimi bu sistem geldiği gün de Türkiye ben bunu vururum dedi. Tehdit algısı olarak görüyorum dedi. Bakın vururum dedi Türkiye. Aslanlar gibi biz böyle mağdur bir ülke falan değiliz yani. Hiçbir zaman da mağdur olmadık. Siz dedi bunu alırsanız sıkıyorsa dedi alın Türkiye. Güney Kıbrıs Rum kesimi bu geldiği gün ben bu sistemi vururum dedi. Şimdi Rum kesimi, Güney Kıbrıs Rum kesimi önce şu Yunanistan'a bir baktı bana destek verecek mi diye. İşte Amerika'ya sağa sola lobileri falan var ya. Hiçbir NATO üyesi ülkeden, Amerika'dan, hiç Batı'dan, hiçbir yerden destek bulamadı. Çünkü siz, şimdi Güney Kıbrıs Rum kesimi biliyorsun NATO üyesi bir ülke değil, hiçbir zaman olmadı. Siz NATO üyesi olmayan bir ülke olarak bir NATO üyesi ülkeyi tehdit ediyorsunuz S-400, S-300 alarak. Nasıl olacak bu? Türkiye çok net bir şekilde ben bunu geldiği gün vururum dedi.
Resmi olarak açıklama yaptı Türkiye. Şimdi Rumlar da baktı iş ciddi. Kimse arkalarında yok. Ne Amerika destek veriyor. Bütün Batı dünyası açıklama yaptı. Yani Türkiye burada haklıdır. Türkiye bunu vurursa da haklıdır. Biz Türkiye'nin bu konuda yanındayız dediler. Doğru, biz NATO üyesi bir ülkeyiz. Yani olayın Hristiyanlıkla, Müslümanlıkla, Musevilikle, bilmem Budizm'e falan ilgisi yok. Yani NATO üyesi olup olmamakla ilgisi var. Olayı dine, kitaba bilmem ne hiçbir şeye getirmeye gerek yok yani. Türkiye bunu vururum dedi. Rumlar da baktı Türkiye ciddi, konu ciddi. Satıştan vazgeçmek istediler. O zaman Rusya yeni yıkılmıştı, Sovyetler Birliği. İşte Rusya çıkmıştı. Rusya'nın başında Yeltsin vardı. Rusya'nın bütün maddi gelirleri, ekonomik gelirleri Batı tarafından desteklenen 5 tane oligark tarafından sömürülüyordu. Çok fakir bir ülkeydi o zaman Rusya. Yani şu anda da zengin değil de o zaman daha kötüydü. Rusya dedi ki ya o para ihtiyacı vardı Rusya'nın. <sighs> Satıştan cayma yok dedi. Bunu alacaksınız dedi Rum kesimi. Rusya dedi. Baktı Rumlar iş ciddi, ne yapacaklar? Alıp denize atacak halleri yok yani. Üstüne benzin döküp yakacak halleri de yok. Ne yapalım, ne yapalım? Ara bulucu olarak Türkiye'ye ara bulucu olarak Yunan yetkililer geldi. Kardeşim ne yapalım diye Türkiye sordular. Bizim onayımıza biz izin vererek, bakın Türkiye'nin onayı ile bunlar Yunan anakarasına değil de Yunanistan'ın Türkiye'ye en uzak toprak parçalarından biri olan Girit Adası'na koydu Yunanistan bunu. Türkiye izin verdiği için koydu. Yani bizim onayımızla koydu. Yunanistan bu S-300 sistemini şekil itibariyle bu Rumlara satın aldı. Yerine biraz para verdiler. Daha düşük kapasiteli silahlar verdiler. Yani Yunanistan hiçbir zaman S-300 almak istemedi. Bir anda konunun içinde buldular kendilerini. Ben Yunanistan'ı savunmak için söylemiyorum. Ben Türk'üm, Türk milliyetçisiyim. Olmuş, tarihteki olmuş bir olayı söylüyorum. Yani yalan mı söyleyeyim? Yani olay böyle oldu. Yunanistan şimdi Türkiye tehdit de etmiyor oradan. Yani bize tehdit oluşturmuyor Girit'teki S-300 savunma sistemi. Hiçbir zaman NATO'ya entegre edeceğim dedi, uğraşmadı Yunanlar. Öyle aldılar. Yani teorik olarak sadece Girit Adası'nı koruyorlar şu anda. İşte son zamanlarda bir modernize ettiler. Öyle bir şey yaptılar. Yani İsraillerle falan diğer NATO üyesi ülkelerle bir hedef olarak kullanıyorlar. Yani hedef olarak tatbikatlarda kullanıyorlar. Olay bu. Yani Yunanistan kendisi isteyip almadı bunu. Diyeceksiniz ki istemeden aldı ama aldı. Niye sorun? Sorun olmaması sebebi şu. Yani Yunanistan'daki S-300'ün varlığı hiçbir NATO üyesi ülkeyi tehdit etmediği için sorun değil. Bu yüzden ama S-400 tabii çok çok daha yüksek kapasiteli bir sistem. Biz canımız isterse bunu şimdi canımız isterse biz istersek alırız. Türkiye'nin en batı ucuna koyarız. Bütün Ege hava sahası kontrol ederiz. Yani Yunanistan buna tedirgin oluyor. Yani olay bu. Tabii ki siyasi yönü de var, diplomatik yönü de var. Ben teknik yönünü söylüyorum size. Siyasi yönü siyasetçiler söylesin. Ben siyaset konuşmaktan nefret ediyorum. Diplomat da değilim. Ben mühendis olarak olayın teknik yönünü anlatmaya çalışıyorum sadece. Yani Yunanistan hiçbir zaman S-300 almak istemediği için bir anda da konunun içinde buldu kendisini. Olay budur arkadaşlar. Yani o yüzden Yunanistan'daki S-300 sorun olmuyor. Bir NATO üyesi ülkeyi tehdit etmediği için.
Arkadaşlar bir de sizden gelen çok fazla sorulardan birisi de F-35A uçağı ile S-400 neden aynı ülkede olmazmış? İşte Amerika, NATO falan niye buna karşıymış? Onu ben dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Bunun tabii ki siyasi bir ayağı var, diplomatik bir ayağı var. Gurur meselesi de yapıyor Amerika bunu yani. Bir NATO ülke nasıl gider, Rusya'dan S-400 alır gibi yani duygusal ve gurur yaptıkları yerler tabii ki var. Ama ben siyaset konuşmaktan nefret ediyorum. Siyasetçi değilim. Diplomat da değilim. Ben olayı tamamen bir mühendis olarak teknik sorununu anlatmaya çalışacağım. Az önce olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar her zaman söylüyorum, bir daha söyleyeceğim. Dünyada radar izi sıfır diye bir uçak yoktur. F-22'de olsa, F-35'de olsa, F-117'de olsa, bu stealth dediğimiz uçakların az da olsa radar izleri var. Mesela B-2 de öyle yani. B-2'nin de bir radar izi var. Sıfır değil. Şimdi Türkiye'de veya bir ülkede F-35A uçağı ile S-400 radarı aynı anda olursa ne olur? Şu olur. Teknik olarak söylüyorum. Yani siyaset konuşmuyorum. Siyaseti siyasetçiler konuşsunlar. Şimdi F-35 uçaklarının da radar bir izi az da olsa olduğu için bunlar tek başına uçarken ikili kolda, üçlü kolda, dörtlü kolda o radara yaklaşırken, radardan uzaklaşırken, radara karnını gösterirken, sırtını gösterirken, farklı irtifalarda farklı manevralar yaparken, farklı uçuş zarflarındaki davranışlar gösterirken uçaklar havada, bu tek başına olabilir, ikili, dörtlü, altı, sekizli, onlu kolda da olabilir. Bir radar izi açığa çıkacak F-35A uçağının. Bu radar izinin S-400 tarafından, radarları tarafından kaydedilip bakım için gelen Rus ekipler tarafından kopyalanıp Rusya'ya götürüleceğini düşünüyor Amerika. Teknik yönü bakın bu. Siyaset yönünü söylüyorum. Siyaset sorunları tabii ki var yani. Ama teknik ayağı bu. Yani S-4, yani F-35'in radar izinin öğrenilmesinden korkuyorlar. Çünkü az da olsa bir radar izi var. Peki şimdi diyeceksiniz ki bunu herkes söylüyor mesela bu Twitter üstadları özellikle söylüyor bunu. Peki tamam o zaman diyorlar mesela İsrail'de F-35 uçağı var. Suriye'de S-400 radarı var. Doğru. İşte Norveç'te F-35A uçağı var. Hemen karşısında komşu çünkü Norveç'te Rusya sınır komşusu karadan. Norveç'te F-35 var. Rusya'da S-400 var. Onlar Norveç F-35 uçaklarını algılayamıyorlar bu radar izlerini. Bu çok güzel bir soru. Hayır, algılayamıyorlar. Çünkü şöyle oluyor. Bakın ben buna günlük hayattan bir örnek vereceğim. Sonra teknik olarak bunu açıklamaya çalışacağım. Şimdi bakın. Diyelim siz bir yaz günü evinizde oturuyorsunuz. Böyle kahve içiyorsunuz. Camınız açık. Uzaktan bir adamın şarkı söylediğini duyuyorsunuz. Bir adamın şarkı söylediği sesi size geliyor ve siz de bir cihazda bu şarkı gelen, kulağınıza gelen şarkı söyleyen adamın sesini kaydediyorsunuz. Bir teybe, bir işte Walkman'e bir şey kaydediyorsunuz veya cep telefonunuza.
Ama şunu bilmiyorsunuz. Bu adamın adı ne? Bana ne kadar uzaklıkta? Nasıl şarkı söylüyor? İşte eli şarkı söylerken elini böyle kulağına, elini arkasına mı koyuyor? Çömelerek bir şarkı söylüyor. Amuda mı kalkmış? Sandalyeye mi oturuyor? İsteyerek bir şarkı söylüyor? Acı mı çekiyor o anda? Sevgilisini mi özlemiş? Veya tabanca dayamışlar kafada, silah zoruyla mı şarkı söylüyorlar? Bunu bilmiyorsunuz. Hadi diyelim adamın adının Ahmet olduğunu da biliyorsunuz ama hangi Ahmet bilmiyorsunuz. Belki adam yalan söylüyor size, böyle helyum gazı çekmiş, sesini değiştirerek o değişik sesiyle şarkı söylüyor. Bunu bilmiyorsunuz. Bu aynı şekilde Rusya'daki S-400 radarları veya Suriye'deki S-400 radarları, karşıda İsrail var veya Norveç var. Tabii ki İsrail F-35 uçakları radar izini alıyorlar. Tabii ki alıyorlar. Veya Norveç F-35 uçakları. Ama hiçbir şeyden emin olamıyorlar. O anda bu uçağın irtifası nedir? Sonuçta stealth bir uçak. Tek uçak mı? İkili uçak mı? Dörtlü uçak mı? Birbirine yakın mı uçuyorlar? Aralıklı mı uçuyorlar? Yaklaşıyorlar mı? Uzaklaşıyorlar mı? Hiçbir şeyde emin olamadıkları için ben oradaki Rus radarları, Rus S-400 radarları bunu kaydettiklerini bile düşünmüyorum yani. Çünkü emin değiller. Yani şunu bilmiyorlar. Şu şekilde gördüğüm radar izi 6 tane F-35 uçağının benden 30 bin fit irtifada şu kadar süratle uzaklaşırken çıkarttığı radar izidir deyip kaydedemiyorlar. Bir şey görüyorlar ama ne olduğunu bilmiyorlar. O yüzden sorun olmuyor orada. Yani teknik olarak bunu açıklayabildiğimi düşünüyorum. Bir şey daha dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bakın bazen televizyona görüyorsunuz bir tane arkadaş, çok değerli bir savunma uzmanımız çıkıyor. Böyle mesela şöyle bir görsel gösteriyor. Bakın şu an görmüş olduğunuz gibi. Biz işte S-400'ü koymuş, bir çember çizmiş arkadaş. Çemberi görüyorsunuz şu anda. 600 km radar menzili, 400 km füze menzili. Böyle bir şey yok. Yok, yok böyle bir şey yok. Bu yok, bu böyle bir şey yok. Bu çember çizenleri artık Allah aşkına itibar etmeyin. Ben onun gerçeğini size göstereyim. Bakın şu anda sevgili kardeşim Hakan Kılıç'ın simülasyonu yaptığı bir şey, simülasyon görselleri göreceksiniz. Burada Ankara Akıncı Üssü'ne yerleştirilmiş olan bir S-400 radarların Big Bird isminde veya Cheeseboard isminde erken ihbar veya hedef takip radarların radar menzillerini gösteren birkaç simülasyon görseli görüyorsunuz şu anda. Şimdi gerçek olan, daha doğrusu bu da gerçek değil de bu gerçeğe en yakın olan budur. Hakan'ın yaptığıdır. Neden böyle şekilde? Çünkü Türkiye'de herhangi bir ülkede olduğu gibi dağlar, tepeler, ormanlar, göller, denizler, dereler, binalar, şehirler, köyler, bir sürü coğrafi engel var, coğrafi engebe var. Böyle çember olur mu ya? Çemberin, yani bir radar menzili çember bu şekilde olur. Burada bakın farklı 2-3 yer görsel gösteriyorum şu anda size, Hakan hazırladı.
Hedef takip radarları, erken ihbar uyarı kontrol, erken ihbar radarları bu şekilde görülürler hedef. Yani menzillerin. Çünkü karşıda dağlar var, tepeler var, ormanlar var. Böyle dümdüz bir şey değil ki bu. Hava durumu bile etkiler radar menzilini. Çünkü hatta bu bile gerçek değil. Şu gördüğünüz şey düşman elektronik karıştırma yapmıyor iken geçerlidir. Ya hangi düşman hangi savaşta elektronik karıştırma yapmaz ya? Olur mu böyle bir şey? Mesela atıyorum Karadeniz'den bir elektronik karıştırma yapılsa bize, Allah korusun bir savaş çıksa, şu an bu Hakan'ın hazırladığı S-400 radar menzili bile mesela yukarıda kuzeyden Karadeniz'den böyle aşağıya böyle baskılanır mesela, örnek olarak söylüyorum. Biz kendimiz yapsak, mesela bizim çok güzel Koral sistemimiz var, Aselsan'ın yaptığı elektronik karıştırma sistemimiz. Mesela biz deneme yapsak, mesela Koral'ı getirsek atıyorum mesela Konya'ya koysak, Eskişehir'e koysak, şu radarın menzili tabii ki değişir. Oradan bir elektronik karıştırma biz yapsak deneme amaçlı, yani kendi S-400'ümüze. Her düşman, her ülke, her savaşta yapabildiği kadar, gücü, kuvveti, kudreti yettiği kadar elektronik karışımı yapacaktır. Çember diye bir şey yok. Lütfen bunlara itibar etmeyin. Ben bir sonraki örgütlü mücadele serimizde birkaç çember bulabilirsem göstereceğim. Twitter'da çok var çember çizenler. Yani saçmalıyor bunlar. Gerçeğe en yakın olan budur. Bu bile gerçek değildir. Bana sormak istediğiniz soruları açıklamadaki e-mail'e atabilirsiniz. Yorum olarak sorabilirsiniz. Gecikmeden dolayı tekrar özür diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar.